Soğuk. Pınar çok üşüyor. Kemiklerinde bile hissediyor soğuğu. Kıpırdamaya çalışıyor ama başaramıyor. Tepesindeki insanları görür gibi olsa da bir karartıdan ibaret hepsi. Anlayamadığı sesler eşliğinde sağa sola sarsıyor onu. Pınar? Pınar kalk, geldik hadi. Annesinin onu sarsması sonucu sıçrayarak kalkıyor Pınar. Gördüğü garip rüyadan sıyrılırken oturduğu uçak koltuğunda her yanının tutulduğunu fark ediyor. Neredeyiz? Kemerini bağla, kemerini. Bu uyarıdan anlıyor Sivas'ta olduklarını. Uyku sersemi kemerini bağlıyor ve cam kenarından doğan güneşe bakıyor. Birkaç saat sonra Zara'daki köylerine varıyor anne kız. Orada olmalarının sebebi annesinin dayısının birkaç gün önce vefat etmesi. Çok yaşlıydı, eceliyle ölmüştü. Anne Suzan Almanya'da çalıştığı yerden zar zor üç gün için izin almıştı. Hatta kocası da aynı yerde çalışıyordu. O mecburen kalmıştı. Anne. Hı. Nerede kalacağız? Minibüste herkesin içinde sormuştu bunu. Bir de bu vardı. Kız haklıydı. Taziye evinde kalınmazdı. Anneannenin evinde kalırız kızım. Evimiz var orada, merak etme. Yok daha neler. Ağzından sadece bu çıkmıştı kızın. Ancak suratında bu kelimelerden daha fazlası vardı. Tiksinti gibi. Hadi tamam, hele bir varalım bakarız, diye geçiştirdi kadın. Bu sözden Pınar seçme şansının olmadığını biliyordu. Şimdi o yüz yıllık evde kalmak zorundaydı. Öğleden önce köye varmıştı ikisi. Önce teyzelerine gittiler. Bir kahvaltı edip anahtarları aldılar ve doğruca anneannenin evine geçtiler. Kapı yıllardır hiç açılmamış gibi gıcırdamıştı. Pınar az çok neyle karşılaşacağını anlamıştı bu sesten. Ve tam da tahmin ettiği gibi olmuştu. Anne, bu ev toz içinde. Alırız tozunu. Şu dayımızı bir defnedelim önce. Derin bir nefes aldı genç kız. Annesi dürttü onu. Hadi hazırlanalım da çıkalım.
Öğle vaktinin ardından gömüldü Suzan'ın dayısı. Kadınlar arkada bekliyorlardı. Pınar annesinin kolunda izlerken arka tarafından gelen bir çıtırtı dikkatini dağıttı. Dönüp bakınca uzakta birkaç kişinin onlarla aynı yere baktığını gördü. Ama mesafe çok uzundu. Gerçi yakın olsa da onları tanıyamazdı. Annesinin yine çimdiğiyle önüne döndü. Sadece birkaç saniye sonra merak edip tekrar arkaya kaçamak bir bakış attı. Kimseyi göremedi. "Şşş, dön önüne." Suzan'ın fısıltıyla karışık uyarısı kızı tekrar önüne döndürdü. Öğleden sonra dayı gömüldü. Ardından evlerine geçip taziyeleri kabul ettiler. Duaları okundu. Pınar akşama kadar helva dağıtıp servis yaptığı için ayakları şişmişti. Alışık değildi çünkü. Almanya'da güzel bir devlet lisesine gidiyordu. Diğer gençler gibiydi. Sıradan, vasat. Buraya da hayatında iki kere anca gelmişti. Tatil için daha çok Avrupa'ya, en kötü ihtimalde Türkiye'nin güney sahillerine gitmişlerdi. İşte bu üçüncü gelişi cenaze vesilesiyle olmuştu ve şimdi çok sıkılıyordu. Kendini yere attı genç kız. Biraz dinlenmeliydi. İnsanların bir kısmının çektiği tesbihlere baktı. Sonra sağından gelen konuşmalara kulak misafiri oldu istemeden. Çünkü adı geçmişti. Bu Suzan'ın kızı mı? Ay ne kadar da büyümüş maşallah. Ufacıktı ben bunu en son gördüğümde. Hmm, evet. Biri ölmese yüzlerini göremeyiz herhalde. Bunu söyleyen kadın birden Pınar'la göz göze gelince söylediği şeyden utanıp başını eğdi. Pınar da sinirle kalkıp annesinin yanına geçti. Çok geç saatte bitmişti tebareke. Herkes tekrar başsağlığı dileyip gitti. En son Pınar ve annesi ayrılıyordu oradan. Yengesi Nezihan'ın aklına geldi. Kızım siz nerede kalacaksınız? Annemde kalacağız yenge. Ablamdan anahtarları aldım. Yüzü asıldı kadının. Başını sıkıntılı şekilde salladı. Burada kalsaydınız keşke. Omzunu tuttu yengesinin. Acısı varken bile onları düşünüyordu. Yok yenge, kalırız biz. Sabah yine geliriz buraya. Var mı bir ihtiyacın alalım? Kadın yok dediyse de çantasından çıkarıp eline yüklü miktarda euro sıkıştırdı ve kızını da alıp gitti.
Korka korka girdiler eve. Suzan elektrik var mı diye elini anahtara atınca rahatladı. Eniştesi sigortaları halletmiş olmalıydı. Kız salona ümitsizlikle bakarken elleri belinde geldi Suzan. Hadi Pınar, halledelim şu işi. Sabahın üçü olmuştu. Bir saatten fazladır evi çekip çevirmişti annesiyle Pınar. İşleri bittiğinde kendini yatağa atmanın hayalini kurmuştu. Fakat şimdi yorgunluktan mıdır nedir bir türlü uyuyamıyordu. Bir yandan da mesanesi kendini sıkıştırıyordu. Aksi gibi burası asırlık bir evdi ve tuvaleti tabii ki dışarıdaydı. Yastığının altından telefonunu aldı. Fenerini açarak sessizce odadan ayrıldı ve bahçeye çıkarak tuvalete girdi. İçinden gelen korkuyu bastırmaya çalışarak işini gördü. Besmele çekecekti korkuyla. Aynı anda aklına nerede olduğu geldi ve sustu. Kendini çaresiz hissederek toparlandı ve tuvaletten çıktı. Kapıyı kapatıp eve doğru birkaç adım attığında arkasından gelen çan sesi donup olduğu yere çakılmasına sebep oldu. Korkarak yavaşça arkasını döndüğünde bahçe çitinin diğer tarafında gözlerini ona dikip garip garip bakan siyah keçiler gördü. Dört ya da beş tane vardı. Nefes aldı, rahatlamıştı. Yavaş yavaş gevşeyerek eve geri döndü. Kaldığı odaya yürürken salonun kapısının önünden geçiyordu. Kulağına garip fısıltılar geldi önce. Ardından salondaki raftan bir şey düştü. Orada kitaplar olduğunu biliyordu Pınar. Annesi görürse söylenebilirdi. Elindeki telefonun ışığıyla odaya girdi ve kitabı eline aldı. Üzerinde garip şekiller vardı. Önce ne olduğunu anlamaya çalıştı. İçinden açıp okumak da geldi. Uykusu yoktu zaten. Geçti karşıdaki eski divana oturdu. Ne kadar eski olduğu belli olan kitabın deri kapağını kaldırdı. İçindeki şekillere ve tasvirlere baktı. Ne yazdığını anlamıyordu, zira Arapçaya benzetmişti yazıları. Birkaç sayfa çevirdikten sonra sıkılıp ortasından açtı. Orada daha önce görmediği bir varlığın çizimini gördü. Kafasının tamamında sıralar halinde boynuzlar vardı. Boyunun kısa olduğu belliydi ancak kolları neredeyse ayaklarına kadardı. Yüzü insanı andırsa da daha çok yarasaya benziyordu. Özellikle yukarı doğru uzanan dişleri. Gözlerini kısarak baktı ve elini sayfaya sürdü. Altta bir şey yazıyordu Latin harflerle. Meyşin ene ettesilu bika. Pınar?
Kız kitabı elinden attı korkudan. Odanın girişinde duran annesine baktı. Ne yapıyorsun burada gece gece? Anne, şey... Kalk hadi, sabah yengene gideceğiz. Yat, daha iki saat var. Başını salladı kız ve odadan çıktı. Annesiyle koridorda yürürken açık olan yatak odasının kapısından aynayı görüyordu. Dikkatini çekti. Kendini net görüyordu ama annesi onu bir türlü seçemedi aynada. Birkaç saniye sonra da yatağına geçti. Suzan kızının başını sevdi. Hadi bakalım görüşürüz dedikten sonra yüzünde tiksinmeye benzeyen bir ifade oluştu. Genç kız bunun sebebini anlayamadı. Görüşürüz dedi sadece ve arkasını döndü. Kadın genç kızın odasından çıktı ve yatak odasında yatan Suzan'ın yanına gitti. Hemen ardından aynaya girip kayboldu. Göğsü daralıyordu uyandığı sırada. Evet, uyanmıştı ancak gözlerini aralayabilmişti sadece. Göz kapaklarının üzerindeki ağırlığı az da olsa kaldırınca tepesinde bakan dört ya da beş gölge gördü. Aralarından biri kıza doğru eğildi.
Pınar!
Ölümden dönmüş gibi uyandı Pınar. İsmini çığlıklar içinde duyması yüzünden hala sol kulağında çınlama vardı. Biraz kendine gelince içeriden annesinin odasından gelen sesi duydu. Saate baktı. Sabah yedi olmuştu. Sabah sabah annesi biriyle mi konuşuyordu? Sessizce kalktı ve parmak uçlarına basa basa yatak odasına gitti. Tamam Hakan, iyiyiz iyiyiz, sorun yok. Uyuyor Pınar da. Anne? Kocasıyla konuşuyordu Suzan. Hah, uyanmış o da. Dur vereyim sana, deyip cep telefonunu kızına uzattı ve odadan çıktı. Kısa bir kahvaltı faslından sonra yeniden yengesinin evine gittiler. Komşulardan gelen giden, yemek getirenler oluyordu. Pınar bir köşede oturup gece hayal meyal hatırladığı şeyleri düşünmekle meşguldü. Kızım? Yengesinin yumuşak sesi kendine getirdi onu. Efendim yenge. Bu halin ne kızım? Rengin atmış, gözlerinin altı çökmüş. Bu kadın bir melek miydi? Kendi acısı dururken onunla ilgileniyordu. Uyuyamadım da pek. Kadın merakla yanına oturdu. Neden? Bir şey mi oldu?
Tavrının bir anda değişmesi şaşırtmıştı kızı. Yo, yerimi yadırgadım herhalde. Yüzünün şekli yeniden değişti. Gerilen yüz kasları şimdi gevşemişti. Ha tamam, anladım. Yerinden kalktı. Gel istersen içeri. Pınar kaşlarını kaldırdı hayır der gibi. Bir şey demeden iki üç adım attı yengesi, sonra yeniden döndü kıza. Bir şey olursa haberim olsun. Nasıl yani? Yani gece bir şeyler görünürse. Bildiği bir şey vardı kesin ama ne? Şimdilik bunu sorgulamayacaktı. Ortam hiç müsait değildi. Kitap konusunu açamazdı bile. Annesi duyarsa mahvederdi onu. Tamam deyip geçiştirdi şimdilik. Akşam yemek yediler. Tebarekesini yapıp anneannenin evine döndüler. Suzan ışığı açtı ve öyle kaldı. Pınar o sırada ayakkabılarıyla uğraşıyordu. O da iki büklüm annesine baktı. Anne ne oldu? Kadının hayretten ağzı açık kalmıştı. Eve, dedi ve çekildi. Pınar da girince aynı annesi gibi kaldı. Zira salonun altı üstüne geçmişti. Mobilyalar sağa sola saçılmış, kitaplar yere dökülmüştü. Ne olmuş buraya ya? Dedi korkarak Pınar. Bilmiyorum kızım. Sen geride dur, ben bir gireyim. Olur mu öyle şey? Diye karşı çıktı Pınar. Annesinin elini tutarak salona girdi. Duvardaki fotoğraflar yere düşmüştü. Kalan boşluğa da kanla Arapça bir şey yazılmıştı. Kan olduğunu hemen anlamışlardı. Zira duvarın dibinde boğazı kesilmiş siyah bir keçi vardı. Pınar hiçbir şey diyemedi. Suzan donup kalan kızına baktı. Kızım! Kızının gözleri bir anda geri kaydı. Sadece akları kaldı. Burnu da kanıyordu. Pınar, Pınar kendine gel. Kızını kendini yere atarken o da onu kendine getirmeye çalışıyordu. Biraz sarstı, hafifçe tokatladı. Pınar anında sara nöbeti geçirir gibi sarsılmaya, ağzından köpükler gelmeye başladı. Suzan ne olduğunu anlamıyordu, ne yapacağını da bilmiyordu. O an aklına sadece ilk yardım dersinde öğrendikleri geldi. Böylece kızının başını güvene aldı ve zorla ağzını açtırıp dilini kontrol etti. Birkaç saniye sonra kızı birden durdu. Hafifçe kasılması devam etse de en azından bakışları düzelmişti. "Anneciğim iyi misin?" diye korkarak sordu Suzan. Pınar'ın gözleri yine arkaya gitti. Yüzünün tüm kasları gerildi.
Beni özledin mi Suzan?
Bunu söyler söylemez içi dışına çıktı kızın. Siyah siyah çamurumsu bir şeyler kustu. Hemen sonra da kendinden geçti.
Genç kız kendine geldiğinde yatak odasında karyolaya bağlıydı. Annesi yerde dizlerine suratını gömmüş ağlıyordu. Anne, anne ne oluyor burada? Kadın başını kaldırıp kızına baktı acıyla. Sen misin Pınar? Tabii ki benim. Neden beni bağladın? Kadın gözlerinden inci tanesi gibi yaşları döktü. Koşarak kızının ellerini yatağın çerçevesinden çözmeye başladı.
Ne kadar da yaşlanmışsın.
Kadın birden kendini geri attı. Bu kızı değildi. Bu o ifritti. Hızlı bir karar vermeliydi Suzan. Bir şeyler yapmalıydı. Kulaklarına kahkahalar geliyordu.
Hala o günlerdeki gibi korkaksın.
Öfkelendi kadın. Hayır değilim, dedi ve ona vurmak için elini kaldırdı. Anne, anne.
Neden kendini bana bırakmıyorsun?
Elleriyle başını tuttu kadın. Delirmek üzereydi. Hiçbir şey demeden yalın ayak koşarak evden çıktı gitti. Geri geldiğinde yanında iki adam ve yengesi vardı. Biri köy camisinin emekli imamıydı. Diğer adamsa muhtardı. Babasının en yakın arkadaşı olan muhtar. Hepsi birden yatak odasına geçtiler. Pınar için için ağlıyordu. Gelenleri görünce bacaklarını topladı. Korkma kızım, dedi imam. Sana yardım edeceğiz. Bana ne oldu? Ben neden bağlıyım? Diye sordu kız. Anneciğim, bilmediğin şeyler var. Anne, neyi bilmiyorum ben? Burada neler oluyor? Başını öne eğdi Suzan. Yengesi kadını teselli etti. Ardından ben anlatırım dedi ve her şeyi anlatmaya başladı. Bundan otuz yıl önce annen senin yaşlarındayken çok ağır bir hastalığa yakalandı. Doktor doktor gezdiler ama çaresini bulamadılar. Ölmek üzereydi ki köydeki bir büyücüye gittiler. Çaresizlik işte. İnsanlara kötü şeyler de yaptırıyor. Bu kadın anneni iyileştirmek için bir ifrit ailesiyle anlaşma yapmış. Onun hastalığını geçirmek karşılığında durdu, yutkundu, öyle devam etti. Bunun karşılığında annenle o ailedeki ifriti nişanladılar. Mevşin, dedi Suzan ve ağlamaya başladı. Yaşlı kadın kocasının yeğeninin kolunu sevdi biraz. Annen iyileşince deden emekli imamı gösterdi. Mehmet Hocan annene bir muska yazdı. Sonra da onu Almanya'ya okumaya gönderdiler. Onlar öldükten sonra bu kadar yıl boyunca bu evi de sahiplenmişler, dedi.
Bu duydukları genç kızı ağlatmaya başladı. Mehmet Hoca ona doğru yaklaştı. Korkma yavrum, seni kurtaracağız, dedi. Bu sefer kahkahalar atıyordu Pınar. Tam bir deliye benziyordu bu hali.
Bu sefer olmaz.
Dedi Meyşin. Herkes abdest alsın, diye herkesi cevapladı hoca. Diğerleri hızla dışarı çıktı hazırlıklar için. Mehmet Hoca her şeyi hazırlamıştı. Mumları yaktı ve üzerlik otu tütsüsünün dumanını odaya ve evin her yerine yaydı.
Bunlarla mı durduracaksın beni hoca?
Gülümsedi adam. Allah'ın izniyle yapacağım, dedi. Yerine oturunca da okuma yapmaya başladı. Bu sırada diğerleri de salonda gergin bir bekleyiş içindeydiler. Hoca ayetleri okudukça önce duvarlarında gölgeler belirmeye başladı. Mehmet okumasını kesmedi. Pınar çığlık atıp annesinden yardım isterken yanındaki iki kişi anneyi yerinde tutuyordu. Sakın kızım, biliyorsun sen de aynısını yaşadın, dedi yengesi. Kadın hüngür hüngür ağlamaya başladı.
Suzan, gelmezsen kızını alacağım.
Ayağa fırladı Suzan ama zor da olsa onu yerine oturttular. Mehmet Hoca halledecek, korkma, dedi muhtar. Kadının psikolojisi allak bullaktı. Bana bak, bak bana, dedi yengesi. Gerekirse seni bağlarım, yine göndermem, anladın mı beni? Diye azarladı onu. Bu sırada içeride resmen kıyamet kopuyordu. Az önce gölgelerinin belirdiği duvarlardan şimdi çatlama sesleri geliyordu. Çatlayan yerlerden kan sızmaya başlamıştı.
Seni de öldüreceğim hoca. Sen de elimden kurtulamayacaksın.
Saffat suresindeki o ayete gelmişti Mehmet Hoca. Boğazında bir yumruk hissetti. Belli ki bir şey onu durdurmaya, hatta öldürmeye çalışıyordu. Ama dayanmalıydı. Az kalmıştı. Devam etti. O okuma yaparken yenge içeri elinde o kitapla girdi. Hoca başını çevirip bakınca gözleri kocaman açıldı. Bu kitap onun evinden buraya nasıl gelmişti? Cevabı belliydi. İfritler yapmıştı muhakkak. Kenara bıraktı yaşlı kadın kitabı ve çıktı. Bir saat geçmişti başlayalı. İşler onların lehine dönmüştü. İyice güçsüzleşmişti Meyşin. Öleceğini hissetse de vazgeçecek gibi durmuyordu. Artık ya çık ya da seni yakacağım, dedi Mehmet Hoca.
otuz sene önce yapamadın. Şimdi de yapamayacaksın.
Ailene son bir şans veriyorum. Bu insanları bırakman karşılığında size kurbanlık keçi verelim.
Hayır.
yirmi, otuz, kırk, elli. Daha fazla seçme şansı kalmamıştı Meyşin'in ailesinin. Çok uzun boylu, çarşaflı bir kadın oturdu hocanın tam karşısına. Gözleriyle onun ifrit olduğunu biliyordu hoca.
Kuttila.
Dedi. Anlaşalım. Madem ölsün istemiyorsun, yüz siyah keçi verelim. Alın oğlunuzu gidin. Sabah ezanına az kala bir sürede yüz siyah keçiyi anlaştılar. Evin tüm camları patlarken kız da kendine geldi. Hoca kızı çözdü, koluna girerek salona getirdi. Yüz keçiyi anlaştık dedi. Yine de ona muskanı ver, ne olur ne olmaz diye de ekledi. Kadın hemen boynundaki otuz senelik muskayı çıkarıp kızına taktı. Hemen sonra da boynuna sarıldı. Gözyaşları içinde özür diledi. Ertesi gece yengesi ve muhtar anne kızı uğurlarken Mehmet Hoca da yüz keçiyi dağa saldı. Karanlığın içinde bir hat oluşturdular ve birkaç yüz metre sonra hepsi kayboldu. Pınar dünden beri pek konuşmuyordu. Annesi ise sürekli yalvarıyordu. Evet, hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı ama sonuçta şimdilik düzelmişti. Canın hala acıyor mu? Diye sordu kadın. Genç kız avucunu açıp başını salladı. Anne kızının elindeki mühre baktı. Sanki dağlanmış gibi yanıktı. Geçecek kızım. Zemzem suyu ile her gün sileceğiz. Birkaç güne hiçbir şeyin kalmayacak, dedi. Ardından kızının başını omzuna yasladı. Genç kız evine dönerken birkaç gündür ilk defa huzurlu bir şekilde uykuya daldı.